Üreticimizin işini kolaylaştırmaya dönük dijital dönüşüm hamlelerimiz içerisinde desteklere başvuru önceliklerimiz arasındadır. Özellikle tarımsal desteklerin sadeleştirilmesi hedefimiz bakımından dijital hizmetlerin geliştirilmesine çok önem veriyoruz. altmış beş ayrı kalemde yüz otuz farklı başlık altında üreticilerimizi desteklediğimizi değişik konuşmalarımızda ifade ede geldik. Destekleme kalemlerinde sadeleştirmeye gidiyoruz ve destekleme başvurularının dijital ortamda yapılması için gerekli altyapı üzerinde de yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Çiftçilerimiz desteklemeler için tüm başvuruları il müdürlüklerimiz ya da birimlerimize başvurarak değil, E-Devlet üzerinden zahmetsizce yapabileceklerdir. Bunun müjdesini de inşallah en kısa sürede duyurmuş olacağız ve bunu bu gece itibariyle de ilk adımını atmış olacağız. Bugün itibariyle <clears throat> iki milyon yüz yetmiş bir bin altı yüz kırk altı çiftçimizin yer aldığı çiftçi kayıt sistemine başvuruların E-Devlet üzerinden gerçekleştirilerek üreticimize emek ve zaman tasarrufu sağlayacak sistemi bugün gece yarısı sıfır sıfır sıfırdan itibaren hizmete alıyoruz. Çiftçi kayıt sistemindeki başvuru süreç ve şartlarında getirilen düzenlemeyle dijitalleşme, bürokrasinin azaltılması ve üretim planlaması amaçlanmıştır. Yani çiftçimiz dijital çağın imkanlarından faydalanacak, daha kolay bir süreç izleyerek başvurusunu yapacak ve bakanlığımız da Ç K S verilerini kullanarak üretim planlamasına zemin hazırlayacaktır. E-Devlet Kapısı hizmetinden arazi bilgilerinde değişiklik yapmayan, sadece ürün güncellemesine gidecek olan çiftçilerimiz yararlanacaktır. Hem gerçek hem de tüzel kişiliği haiz çiftçilerimizin yararlanacağı sistem, çiftçilerimizin kolayca kullanabileceği şekilde tasarlanmıştır. Kullanıcı dostudur diyebiliriz. E-Devlet kapısından başvurulan süreç içerisinde gelişerek çiftçimizin iş yükünü azaltacak şekilde güncelleneceğini hep birlikte göreceğimizi de ifade etmek isterim. Bu arada E-Devlet kapısından başvurunun çiftçilerimiz için bir seçenek olduğunu isteyen çiftçilerimizin il ilçe müdürlükleri üzerinden de başvuru yapabileceklerini ifade etmemizde yarar vardır. Ürün, ürün beyan formlarındaki muhtar ve iki azanın imzası, muhtarlarımızın da talepleri doğrultusunda çiftçilerimizin başvuru sürecini sadeleştirmek amacıyla kaldırılmıştır değerli arkadaşlar. Ziraat odalarından her yıl alınan çiftçi belgesi sadece Ç K S'ye ilk defa başvuran çiftçilerimizden istenecektir. Dolayısıyla bu güncellemelerde, yeni başvurularda herhangi bir şekilde burada bir belge talep edilmeyecek. Fakat mevcut belgelerin güncellenmesi noktasında o dediğimiz istisnai durum yine devam edecek.
Çiftçilerimiz bize başvurusunu yaparken aktif olarak ziraat odasına üye olduğunu da beyan edeceklerdir. Burada herhangi bir şekilde ziraat odalarının anayasadan kaynaklı haklarının, çiftçilerin ziraat odalarına üyeliğinin önünde herhangi bir engel veya bir mania oluşturulmamaktadır. Halen bir Eylül'de başlayıp sonraki yılın otuz Haziran tarihinde son bulan, yani on ay süreyle devam eden başvuru süresi başarılı bir üretim planlaması yapılabilmesi için de değerli arkadaşlar dört aya düşürülmüştür. Yani iki bin yirmi üç üretim yılı için başvurular bir Eylül iki bin yirmi iki tarihinde başlamıştır ve otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde sona erecektir. Bunun özellikle bizi iz-, izleyen çiftçi kardeşlerimize iletmek istiyorum. Her yıl başvuru tarihleri bu şekilde uygulanacaktır. Daha da kısaltılabilir ama şimdilik maksimum süre bu olarak mutlaka bilinmelidir. otuz bir Aralık tarihine kadar başvuru yapan çiftçilerimiz ürün değişiklik bildirimlerini Şubat ayı içerisinde de yapabileceklerdir. Üretim yılına ilişkin başvuru yapan çiftçilerimiz E-Devlet üzerinden Ç K S belgesini alabileceklerdir. Bu belge resmi nitelikte olacak, ayrıca bir onay aşamasına ihtiyaç duyulmayacaktır. Ayrıca E-Devlet kapısı üzerinden alınacak Ç K S belgelerinden ücret talep edilmeyecektir değerli üretici kardeşlerim. Bu da üreticilerimiz için hem bir zahmeti ortadan kaldırma hem de cüzi de olsa çam sakızı çoban armağanı bakanlığımızın onlara bir maddi desteği olarak da değerlendirilmelidir. Çiftçilerimizin arazi büyüklüklerine göre dokuz ila otuz dokuz T L arasında değişen ve Ç K S başvurusunu yaparken ödedikleri, bakın Ç K S başvurusunu yaparken ödedikleri bu ücretleri beyan etmeleri halinde kendilerine verilecek tarımsal destekleme ödemesinden mahsuplaşılacaktır.
Tüm salondakiler adına ben buradaki herkesi alkışlıyorum.